Bugün İnönü Yaylası'na geldik. E, iş arkadaşlarımızla birlikte e, U T V, A T V'lerimizle e, bölgede İnönü Yaylası'nda güzel, keyifli bir gün yaşıyoruz. E, arazi araçlarıyla e, kolayca tabii ki ulaşabiliyoruz. E, kar bizim için e, beyaz, saflık ve bu anlamda da tabii ki e, ruhumuza e, oldukça iyi gelen bir e, yağış oluyor. Karla beraber e, tabii ki e, sadece bir eğlence değil, aynı zamanda e, barajların ihtiyacı olan suyu da buradan karşılanıyor. O yüzden kar yağışı çok çok önemli. Umarım e, bütün ülkemizin her bölgesinde e, bol yağışlı e, geçer ve e, küresel ısınmayla beraber de bu e, sorunları biraz daha en azından bu yıl daha rahat bir şekilde geçirmemizi sağlar.
Ya şu güzelliğe bakın ya. Şu araya bakın şuraya.